Arkadaşlar, e, bu videomuzda da şekerleri tadacağız. Birinci part. Şimdi birinci part part diye gideceğiz ama bir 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 şeker yiyeceğiz. Çok yediğimizde bir şey olmasın diye bir tane falan yiyeceğim. Bir parta birazcık yedim gel alırken. Aldım gelirken. Şimdi açalım. Bütün tatlara puan vereceğim bu arada. Direkt direkt hepsine on falan puan vermeyeceğim. Hepsine ayrı puan vereceğim. Şekerlerimizi dizelim. Hadi. Bunu dizmem birkaç saatimi saatimi alacak. Ama dizeceğim. Ulan bunlar da şekere benzemiyor, ilaca benziyor valla. Bak. Bir tanesini yiyelim. Kanayı yedim. Hmm. Güzel. Bunun bunun puanını bir sekiz buçuk vereceğim. Diğerine geçtik. Turuncu. Herhalde portakallı. Bakacağız. Bu çilekli bu, bu arada. Hmm. Hmm. Bunu da yedi. İyi lan, tatlı güzelmiş. Hmm. Birazcık ekşi olduğundan buna üç buçuk diyelim. Çünkü ben ekşiyi çok sevmiyorum. Çok seven bir insan değilim ekşiyi. Yeşil. Elmalı. Yeşil elmalı herhalde. Hmm. Tadı inşallah güzeldir.
Neyle olduğunu çıkaramadım bunun. Ama ben şöyle düşünüyorum ki e, bu, bu da şeylidir. Yeşil elmalıdır. Bu da çilekli herhalde. En sona geldik. Bu da ne olmuş? Hmm, güzel aslında ya. Buna dokuz buçuk. İyi lan. Ağzımı söküleyim. Gönderebilir. Ve iyi son. Bilmiyorum. Hadi bay bay.